Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft ekibinden Orhan.
Ben bunu oynayayım.
Ben değil ben.
Şey
Kaç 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 kaç.
yanımızda oyun devrinden Caner var. Çok gıcık.
Wow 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 wow.
Biz Caner'le bu arada yeğeniz.
Hello.
İbo! İbo ne diyorsun gülüm? Bu arada İbo ile biz hoca arkadaşız. <laughs> İşte. <laughs>
Ya burada bir şey yok bak.
Abi yakın arkadaş desene, hoca arkadaşı ne ya?
Kanka düşüyorum ha.
Geber.
Ya beni öldürdün.
He, oyun devrinden Caner vardı ya. Siz onu dikkate almayın. Kendisi öyledir. Bu arada İbo her zamanki gibi en başta ölecek galiba.
Aynen galiba.
İbo sen uğursuz musun?
İbo sen benim arkamda mısın? Ha nerede arkamda? Çocuk basmış gitmiş. Ya salak ya.
Geberdi.
<laughs> Arkadaşlar İbo yani nasıl desem, İbo böyle SG'de hep böyle yani değişiklik yapar.
İbo Mokoko. İbo Mokoko yani.
Buna İbo neden demişler biliyor musun? Biliyor musunuz arkadaşlar? Çok noob olduğu için.
Sana çekmiş.
İbo Mokoko.
Sağ ol.
İbo Mokoko. Oha. Kim ışınlandı lan?
İbo beni izliyorsun deme.
Hayır.
Hayır. Ege PvP, Ege PvP'ye gittim.
Şu an ben kendim başka bir şey yok.
Kanka beni izlesene, ben seni izliyordum ya.
Oğlum ben şu an başka bir tane anahtar değil ki.
Yalancı.
Diamond Kılıç Iron Set oldu.
He he. Kanka benim ekran giderse.
Nasıl zaten yenileceğim bu haritada. Sen bu haritada yenemezsin. Valla 3 kişi gitsin oyun sende tamam.
Kim istek gönderdi?
Ben yemek yiyorum beyler. Hadi görüşürüz. Birazdan geri gelirim.
Tamam kanka sağ ol. İbocuğum.
Allah.
Ha.
5 kişi kalmış. 2 kişi daha ölürse bitti. Bitti. Video çıktı yani.
Aynen deathmatch'e kalacağım ben.
Benim önümde hep neyse hep benim önümden neyse ya ben ilk de ölürsem sen hep video çıkıyor.
Hep.
Bence.
Kanka setimi görüyor musun? Çok kastığı için ben PvP oynayamam da.
İşte ya çıksın deathmatch'e kal da. Düşünsene yendiğini.
Bir de video çıkıyor.
Benim. Oğlum ya, çabuk öl bak, çabuk öl. Çabuk. Bak bir kişi daha ölürse deathmatch'tesin. Ben diğer adamlara bakacağım bakalım nasıl diye. Dua et taş kılıcım var. Ben şu ekran paylaşımını alayım.
Arkadaşlar bir açamadım ya.
Nope.
Sus lan.
Ya. İbo şuraya basa tutsana.
Oğlum bir dakika, ben şu an bir şey aldım.
Ya arkadaşlar bu ne ya? Bana ne ya? Ben buraya girmem. Çok kasıyor video çekerken, bu yüzden oluyor arkadaşlar. Yoksa hiçbir sıkıntı yok. Ben böyleyken İbo'yu tek elimle alıyorum yani. Hiç oynamadan alıyorum da.
Aha.
<laughs> PvP Pro'yum normalde. İbo'yu tek elimle alıyorum yani. Tek elimle dedim, tek fareyle vurarak alıyorum.
Yok sanki ben başka bir şey yapıyorum değil mi?
Evet, sen klavyeye de dokunuyorsun.
Bir tane adam var. The Last Wonder. Onu alırsın. Altın, baltalı, deve kafalık, iron ayakkabı.
Oha anasını, çocuk çok ezik çıktı. Ben direkt
Sonra demire bakayım.
abi buradaki madende de o kadar chest var ki chest almaktan sıkılıyor.
Panca. Panca senin bak be. Bir pancası ayakkabı yine demir, gözlük demir, kafalık, zincir, pantolon zincir. Bir de elinde oltayla taş kılıç ne balta var işte. Taş balta.
Sen videoda envanter düzeni yapıyor muydun?
Çekim çekim yapayım. Bir tanesi var, en çok zaten seni burada zorlar.
He?
Taş kılıç. Bak taş kılıç, kafalık yok. Iron gözlük, iron pantolon, zincir şey, ayaklı.
Ben onu alırım.
Hepsi yok.
Bak arkadaşlar.
Ama taş kılıç, ama taş kılıç, ama taş kılıç.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar adamın kafalı yoksa direkt kafasına vurmak daha iyi.
Bir olacak bir şey
Çünkü yani kritik vuruyor. Bunu İbo bile bilmiyor daha.
Yok.
Biliyor muydun? Aferin. Abi çok kasmasa ben bu oyunu kazanırım da.
Aa, bulutlar açık unutmuşum.
Sen videoyu ben çekiyorum gülüm.
Tamam.
At şunu.
Bakalım bir de senin setine bakayım. Sen hepsini alırsın. Bir de lag olmazsa, lag falan olmazsa alırsın.
Kanka lag olmazsa almamak kim, almak kim? Ya ne, anlamadınız siz.
Sen bir daha bir de çek.
Ya tamam söyleyemedim.
Bakıyorum seni kanalda.
Kanka video çıkacak mı sence?
Bence çıkacak. Çünkü onlar bir tane kişi AFK gibi bir şeydi sanki.
AFK.
AFK mıydı? AFK mıydı?
AFKO.
Aa, AFK mı la o? O AFK da. Çıkmadı mı lan?
İsmi ne?
Atabak.
Nerede?
Bak şöyle bir şey. Ortası var ya.
Orta.
Ortaya yakın bir yerde ve bir adam ona şu an yakın.
Ha, o zaman hiç gitmeye gerek yok da.
Eğer onu öldürürse şey olur. Direkt etmeyecek.
Tamam o zaman
Biri çıkacakmış. Biri.
onu öldürmesini bekleyen.
Oğlum bak, bu ikisinden biri öldü yeter. Sen uzak dur yeter.
Kanka dur lan.
Uzak dur sen.
He tamam. Birdenbire klavye kendi kendine geri gitmeye başladı.
Kaç dakika olmuş?
Ananı deyin.
Kaç dakika olmuş? Kaç dakika? Kaç dakika?
Bakalım. Bakamıyorum. Ben de camı kapattım. Olsun. Kaç bir...
Oradan çekmiyordur ki.
He?
Oradan çekmiyordur ki.
Yo çekiyor.
He.
Giren mi iddiaya? Var mısın iddiaya?
Hayır.
Var mısın iddiaya?
Şey yap.
Arkadaşlar F11'de oynayayım mı oynamayayım mı onu söylerseniz sevinirim.
F11.
Tam ekran. Hiçbir yer gözükmüyor.
He. Aa, bence oyna.
Öteki bölümde sorarız.
Ama o Pancar eli aldı. Pancar eli aldı. Diamond kılıç.
Has.
Güzel. Güzel.
Gerisini sen getir.
Güzel.
Has. Gerisini sen getir.
Düşünsene. Var ya benim arkadaş. Taş kılıçla bir kılıcı almış. Ya sen de alırsın. Ve PvP olsa değil. Bakalım diğerleri güçlenmiş mi? Bak bir tane adam var.
Adam benimle tim olmak istiyor. Video ya.
Nereden biliyor ki video olduğunu?
Video gidecek.
Abi bir tane adam var. Bir tane bir yere kapalı durumda şu an. Ve sanırım çiçek hiç ama hiçbir yeri yok. Sanırım bir tane tuzağa düşmüş. Aynen.
Kanka.
Yo hayır.
Kanka.
Bir dakika.
Kanka.
Dur.
Ok şey olsana bana. Sponsor.
Evet. Bende para yok ki. Ok mu yay mı?
Ok yayın var.
5 tane var.
Evet.
Olamam.
Yok lan 75 liram mı yok lan, benim de yok. <laughs>
<laughs>
Bütün paramı harcadım nedense deli gibi bir yerlere. Arkadaşıma falan.
Evet arkadaşlar ben tek başıma.
Kanka. Kanka bunların kapışacağı yok ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir beni dinle, bir beni dinle.
Hı.
Evet arkadaşlar belki ben tek başıma Premium serverda belki kendisi orada çeker. Ben veririm, sen çekersin belki ya. Yani Direkt mini games videoları gelebiliyor Hypixel'de.
Belli olmaz.
O adam öldü, adam öldü, adam öldü, video çıktı, video çıktı, video çıktı.
Ve bence oha aha. Arkadaşlar şu anda arkadaşımız delirmiş durumda. Ama bu arada ben video çektiğim için çok kasıyor. Yani bundan dolayı sıkıntı etmezseniz, ilk videom diye bir şey demezseniz çok sevinirim.
Video çıktı, video çıktı, video çıktı.
O yüzden öyle işte. Bu arada İbo da delirmiş bulunmakta.
Video çıktı.
Sen bir tane adam direkt bir bak.
Kanka ben onların kapışmasını sağlayacağım. Hemen kaçacağım. Ondan sonra biliyorsun ne yapacağımı.
Clean up, clean up, clean up, clean up. Hani sana bir ara yapmışlar ya clean up. Seni ben.
Aynen ben de öyle yapacağım. Hücum alacağım.
Ay, ama bak bir adam dakikada ki diamond kılıç, adam altın şey var.
Hı. Hı.
Balta var.
O bir tanesi zaten o zaman benle Diamond Kılıçlı kapışacak. Öteki clean up'a gelecek kesin.
Ya o clean up falan yapamaz. Onun seti de çok kötü. Evet. Video çıktı, video çıktı, video çıktı.
Ana bunun daha chest plate yok. <laughs>
Adam arkanda.